Yıkılmış gönlümün tahtı sarayı, başımdaki tacım kalsa ne yazar? Unutmuş vefasız, unutmuş beni. Lokmandan ilacım olsa ne yazar? Dostum düşman olup pusuya yatmış. Bir lokma aşıma zehrini katmış. Aşkımın koskoca gemisi batmış. Sandallar karaya vursa ne yazar? Han zindana dönmüş. Hancı da ölmüş. Yolcular kapıyı çalsa ne yazar? Ben karalar giydim, benim yasım var. Ellerin bayramı olsa ne yazar? Dostum düşman olup pusuya yatmış. Bir lokma aşıma zehrini katmış. Aşkımın koskoca gemisi batmış. Sandallar karaya vursa ne yazar? Sandallar karaya vursa ne yazar? Sandallar karaya vursa ne yazar?